Yalnız burada manzara gerçekten harika abi. İnsan ilişkileri burada güzel oluyor ya, özellikle Jeju'da. Bilmiyorum, bana göre Seul'de biraz daha soğuk. Busan'da bir tık daha sıcak ama Jeju'da bence baya baya güzel gibi insan ilişkileri.
어, thank you, thank you.
여기 있습니다. 수고하세요.
어, thank you.
<laughs> Bence o manzara bir tur daha görmeye değer. Arkadaşlar merhaba. Bugün Oedolge Kayası'na doğru bir yürüyüşe çıkıyoruz. Bu videoda hem yürüyüp etrafa bakacağız hem de biraz sohbet ederiz diye düşündüm. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece bir sonraki yeri beraber gezmiş oluruz. Zaten herkes şehir içinde vlog çekiyor diye ben biraz daha sakin, keşif havasında videolar yapmayı tercih ediyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Videoya geçelim. Yalnız atmosfer harika. Videoları bin seksen p elli F P S'te çekiyorum bu arada. Beklenildiği kadar güzel olmayabilir görüntü. dört K altmış F P S falan çekmek isterim ama hatta daha yüksekte çekmek isterim ama hafıza kartımın alanı yüz yirmi sekiz olduğu için şu an bile bir buçuk saatlik falan bir çekim şeyim kaldı, limitim kaldı açıkçası. Diğer hafıza kartını yanıma almadım. Ama bundan sonraki diğer videoları bir tık daha yüksekte çekmeyi düşünüyorum. Ya en azından yani altmış F P S olsun, işte dört K olmasa ne bileyim iki K falan olsun en kötü. Hani ama videolar uzun sürerse mecbur yine bu şekilde yapmak zorunda kalacağım. Ama bu taraftan gitmem gerekiyor. Bu taraftan yardıralım. Yine konuşurken tabelalara bakmadım. Yolu kaybediyordum. Ayrıca bence, e, bu tarz hani ne bileyim uzun yolculuklarda özellikle Kore gibi bir yerdeyseniz yanınıza böyle çok ağır sırt çantası almanıza gerek yok. Bende sadece bu var mesela. Yani bu bile yetiyor. Yani bu bile yetiyor yani. Sadece bir su, işte ne bileyim bir tane haşlanmış yumurta var yanımda. Ee, o kadar yani, başka bir şey yok. Yolda gördüğümde alıyorum. Hani illa böyle, e, şey helal haram takıntınız varsa benim gibi hani gene bir sıkıntı olmuyor. Yani yumurta buluyorsun, içecek meyve suyu buluyorsun, meyve buluyorsun. Hani ne bileyim ya hiç olmazsa hani, e, herhangi bir tavukçu buluyorsun. O yüzden sıkıntı olmuyor. Hani böyle çok büyük çantalara gerek yok. Hani böyle çok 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 profesyonel bir çekim yapmıyorsanız, benim gibi daha amatörce hani böyle gezip hani öyle çekiyorsanız hani bence hiç böyle çok büyük çantalara gerek yok. Bu arada önümdeki manzara harika. Abi çok iyi yalnız ha. Şöyle biraz yakınlaştırabilir miyim? Böyle daha iyi gözüküyor. Harika ötesi.
Yalnız burada manzara gerçekten harika abi. Yani şimdi e, bunu bırakıp yüz elli milyar tane fotoğraf çekmem gerekiyor. Önce <laughs> hemen başlayayım bence. Demin Acunma'nın bir tanesi geldi. Çekmemi ister misin dedi. Dedim olur, niye olmasın. Birkaç tane fotoğrafımı çekti. Orası girilmez yol. Buradan devam ediyoruz. Yani <laughs> insan ilişkileri burada güzel oluyor ya, özellikle Jeju'da. Bilmiyorum, bana göre Seul'de biraz daha soğuk. Busan'da bir tık daha sıcak ama Jeju'da bence baya baya güzel gibi insan ilişkileri. O yüzden yani burada boyama çalışmaları var. Kokuyor zaten.
안녕하세요.
안녕하세요.
어, thank you, thank you.
여기 있습니다. 수고하세요.
어, thank you.
<laughs> Bir tane aldım. O kadar çok görüyordum ki artık bir tane içmek istedi canım. Hani insanın böyle gözüne soka soka aldırtırlar. <laughs> O şekilde oldu yani. Ama o burayı iyiymiş. Bir şey diyeceğim, bura on numara. Şöyle bir map'e bakalım. Buradayız. beş, dört, beşe gidelim önce. Zaten burası zaten ana görmek istediğimiz yer. Buraları gördük o zaman. Tam haritaya bakmadım gelirken ama buradaysak, zımbırtı da buradaysa dikili taş. Ee, buradan devam ederiz sekize kadar. Oradan da geri döneriz. Yalnız burası e, harika gözüküyor. Aha. Biri burada beni çekmeli. Ya biri olsa da şurada beni çekse şimdi. Ama bu kadın. Kadın olmaz, <laughs> erkeği yok mu? Burası e, ciddili güzel gözüküyor. Şurada bir tane çardak var. Şurada spor aletleri var. Çardaklar falan çok güzel gözüküyor. Burada niyeyse çam ağacı var.
Bir şey diyeceğim. Aşağıya çöp möp atmışlar ama ya buraya gidilir. Ya inilebiliyorsa inilir de sonra nasıl çıkılır orası tartışılır. Şu gidebildiğim kadar gideceğim buradan. Nereye kadar gidebiliyoruz? Gittiği yere kadar. O az önceki yerde fotoğraf çekilmem lazımdı. Şimdi geri dönüp bir daha çekilirim herhalde artık. Ya da geri dönüş yolunda çekilirim. Çünkü buranın devamı yok galiba. Yani burada bir tane sanırsam fotoğraf çekilmeye nokta yapmışlar. Düşme diye de uyarı yapmışlar. Oo. Bir şey değil mi? Çok güzel. Abi bu çok güzel işte. Oo, deli gibi esiyor ama çok güzel ya. Neden yere koymuyorsun diye bir fikir üredi aklımda. Abi rüzgar o kadar sert esiyor ki az önce elimden telefon uçuyordu. Hani ben <laughs> böyle olmasını hiç beklemiyordum yani telefon bir anda fışt diye kaydı elimden. Yani Allah'tan o, o taraftan rüzgar esiyordu. Hani suya doğru uçmayacaktı telefon ama hani insan yine de bir tedirgin oldu yani. Bakalım burada. Vay be. Gerçekten güzel yani. Yalan söyleyeyim, ciğerlerim var ya mis gibi açıldı.
Beyefendi kız arkadaşının yanına çekiyor. Sanki uzaktan şeye, tecavüzcüye falan benziyoruz. Şimdi ben olsam ben de aynısını yapardım. Hani ne bileyim böyle şeysindir ya, erkeksindir ya. Hani ne bileyim kız arkadaşının yanına alırsın böyle falan. Şey gözükür yani, böyle koruyucu kollayıcı gözükürsün. Yani Güney Kore'deyiz, hani bence bunlara hiç gerek yok. Hani buranın bir vatandaşı olarak ama. Aa, buradan bir yol nereye gidiyor acaba? Çok da geç kalmayalım, ondan sonra otobüs bulamıyorum. Donuyorum gecenin köründe burada. Bir ara Kore'ye ilk geldiğimde bir anım var. iki bin yirmi üç yılının işte Ağustos'uydu, yirmi ikisi falan buraya vardım. Pardon, yirmi biri. yirmisi çıktım, yirmi biri buradaydım. Abi uçak gecenin köründe geldi ve havayolu şirketi valizimi getirmemişti. Oo. Buraymış. Dur, burayı da çekmem lazım. Neyse, kaldığım yerden devam edeyim ben. Abi valizimi getirmemişler, tamam mı? Sevgili Saudi Airlines. Yani normalde kabin bag'in içinde de çok fazla bir şey yoktu. Hani an-, sağ olsun annem. Hani ikişer üçer tane de iç çamaşırı atmıştı ona. İşte bir tane de hırka koymuştu içinde, hani ne olur ne olmaz diye. Abi gecenin köründe vardım, on bir gibi bir şey. on bir buçukta falan da sanırsam, hani yanlış hatırlamıyorsam, İşte döviz bürosu kapanmış, o kapanmış, bu bak kapanmış falan. Abi her şey kapanmış. O sıralar hani market şeyleri de kullanmayı bilmiyorum. Otomatları böyle çok iyi bilmiyorum. Yani havaalanından çıkamadım bayağı bir süre. İşte yok kabin gelmedi formu. İşte kabin ne zaman... Aa, kabin, kabin ne ya? Valiz gelmedi formu. İşte valiz ne zaman gelecek falan. Ondan sonra bir çıktım. Yani çıkmaya yakın saat olmuş bir, bir buçuk gibi. Yani işte yok formu doldur, yok ayın kaçında gelecek falan. Neyse bir buçuk saat sonra çıktım. Çıktığımda da hani hiçbir şey kalmamıştı. Son metroyu falan da kaçırdım. Money kart falan da alamamıştım. Alamadığım için de hani metroyu binemiyordum. Metronun da son şeyini kaçırmışım. Son seferini kaçırdım. Öyle bir durumla karşılaşınca taksi tutmak zorunda kaldım. Yani buradaki arkadaşlarımı aradım, ablalarımı aradım, öğretmenleri aradım falan. Yani üzüldüğüm nokta şu bir yandan. Yani bir buçuk senedir ders aldığım bir öğretmenim vardı burada. Erkek kendisi. Yani adama dedim ki, adam Incheon'da oturuyor. Ben de Incheon Havalimanı'ndayım. Yani bana uzaklığı beş dakika falan yani. Dedim ki hani yardıma ihtiyacım var dedim. Buradan çıkamıyorum dedim ilk defa. İlk geldiğimde işte şöyle yap, böyle yap. Hani bana oradan direktif veriyor abi. Şey olarak seninle bir, bir buçuk sene bir birlikteliğimiz olmuş. Tamam, sonuçta öğretmensin. Hani senden çok bir şey beklemiyorum. İşte paranı veriyorum, sen bana öğretiyorsun gibi bir durum var.
Ay böyle söyleyince çok kötü oldu. Ya en azından şunu diyebilirsin. Ya ben bir geleyim hani beş dakika falan. Hani bu çocukla bizim bir geçmişimiz var. Hani bir yardım edeyim. Yok. Abi sonra ablalarımdan bir tanesini aradım. O da çok uzak oturuyor. Busan'da oturuyordu. Dedim ki böyleyken böyle ne yapmam gerekiyor dedim. Valla bu saatte dedi, kimse seni almaya gelmiyorsa dedi taksi tut dedi. Hani öyle biraz da stres yaptıysan dedi. Taksi tut dedi. Hani için rahat olsun. Hani en azından kalacağın otele git dedi. İyi bir duş al dinlen dedi. Ben de aynı şekilde o şekilde yaptım. Ama şöyle bir şey oldu. <laughs> Döviz bürosu bulamayınca para bozduracak. Adama dedim ki ben de dedim sadece dolar var dedim. Bir de kredi kartı getirdim dedim. Kredi kartı kabul etmezse, çünkü bazen yaşadım ya onu yurt dışına çıktığımda. Abi okutuyorum kartı okumuyor. Şifre giriyorum çekmiyor. Banka onaylamadı falan diyorlar. Bu arada yol bu şekilde. Biraz da yola bakarak anlatayım. Dedim ki ben sana dolar vereceğim. Sen bana Kore wonu olarak hani exchange para üstü vereceksin dedim. Oradaki taksici suratıma baktı şöyle bir iki üç saniye, olur olur dedi. Neyse taksiye bindik falan, adamla konuşuyoruz biraz Korece. O zamanlar hani az buz konuşabiliyordum. Yani şimdi daha böyle hani seri konuşabiliyorum. Konuştuk falan ettik. Bir buçuk saat yol sürdü abi. Bir de Kore'de taksinin en pahalı olduğu zaman gece bir ile üç arası mıymış neymiş? O zaman söylediğine göre öyle hatırlıyorum. Abi benden dünyanın parasını aldı. Aşağı yukarı dolara çevirip hesaplamıştım o zaman. altmış yedi dolar mı ne almıştı? Yani Türk lirasını yirmi iki mi yirmi üç müydü o zaman, neydi o civarda bir şeydi. Yani iyi bir para aldı benden yani bin beş yüz bin altı yüz lira kadar. Ama <laughs> ta adama yüz dolar uzattığımda öptük. Ooo diyor, yüz dolar diyor. Abi yani senin cebinde ondan çok daha fazla para olduğuna yüzde bir milyon eminim. Ama öyle yüz doları görünce nasıl sevindim. Sonradan öğrendim ki Korelilerin, yani özellikle erkek yaşlı Korelilerde şey, hani bir tık böyle yüzük dolar sevdası mı varmış, ne var şöyle saçma bir şey varmış. Hani dolar görünce aa falan yapıyorlar. Hani alakaysa artık. Yani aşağı yukarı yani onların para biriminde de hani ne bileyim eşit gibi bir şey bence. Hani nereye geldik? Bir çadır kurmuş. Burada yüksek sesle konuşmayalım. Çadır mı o, ne o? Başka bir şey de olabilir. Adama ben yüz dolar verdim. Herif bana Güney Kore wonuyla işte para üstü verdi. Ondan sonra Seul istasyonuna gitmem gerekiyordu. İşte o gece işte daha duşmuş almadan önce gecenin ikisi mi üçü mü ne? Yine bir C U markete gidip oradan şey almıştım. İşte C U marketin kendi T-Money kartı gibi bir şey var. Ondan almıştım. Hani C U markette top, top up yapabiliyorsun. O tarz bir şey almıştım. Ben nereye geldim yine ya? C U markette işte top up yapabiliyorsun falan. Ben burada geri dönüşü vardır diye düşünüyordum. Yokmuş galiba ama çok güzel bir yere geldim ha. Neyse C U markette sadece top up yapabiliyormuşsun. Ama işimi gördü. İşte sabah Seul istasyonu. Seul istasyonuna gidip ilk defa döviz bozdurdum. Yani çok da iyi geldi açıkçası o dövizi bozmak.
Hani cebimde en azından Kore wonu vardı. Çünkü kartlarım sürekli decline decline şey onaylamıyordu yani harcamayı. O yüzden bir tık uyuz olmuştum. Hani onu bozdurmak iyi geldi açıkçası. Ondan sonra tabii yavaş yavaş öğrendik her şeyi. Yani ilk gelince birkaç gün, hani hayatında ilk defa geliyorsan ve işte ne bileyim Kore dili ve edebiyatı veya ne bileyim Kore- Koreli böyle çok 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 arkadaşın yoksa hani bir tık zorlanabiliyorsun. Ama üçüncü günden sonra artık alışıyorsun. Çünkü her şey şey e, çok kolay oluyor. İşte Naver Map'i öğreniyorsun. Kakao Map, Kakao Taxi, işte Kakao Taxi onu öğreniyorsun. Hani istediğin her yere gidebiliyorsun. Naver Map zaten her şeyi söylüyor. Atacağın adım sayısına kadar bence. Orada biri mi yüzüyor? Taş taşmış. Sıkıntı çekmeden hayatına devam ediyorsun. Yani ben ikinci gelişimde hani her şey çok kolaydı. Hani hiç sıkıntı çekmedim. Girişteki kası- pasaport memuru da artık polis onlar herhalde pasaport kontrolü yapanlar. Şöyle bir kimliğe baktı. Cart okuttu kartı. Ayağım kaydı. Cart okuttu kartı. Gözlerim böyle büyüdü, fal taşı gibi açıldı. Ondan sonra diyor ki bir şey de demedi ha. Pasaportu kapattı, yapıştırdı, geç dedi. Yani ilk gelişimde neden bunu yapmadınız? <laughs> Yarım saat sorguladınız beni. Ama burası çok güzel gözüküyor şu an. Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok güzel ya. Yani şu tarz bir yürüme alanının bile yapılması bence hani gerçekten on numara. Şu an saat falan umurumda da değil. Hani ya saat falan da umurumda değil açıkçası. <laughs> Sadece yürümek istiyorum nereye yürü, nereye kadar yürütecekse. Burada merdiven varmış. Dikkat edelim, gene kaymayalım. Akşam dönüşü düşünürüz artık. <laughs> Güzel bir yere varıyoruz gibi gözüküyor. Şimdi bu böyle ineceğiz, bir tur daha çıkacağız yani.
Burada yukarı doğru bir eğim var ufaktan. Bir tane şey alsam iyi olurmuş ya, böyle kafaya ya da ne bileyim göğüs kafesine yapıştırıyorlar ya, ya da böyle takıyorlar ya bu D J I Osmo'ları veya GoPro'ları. Of, burnuma sinek girdi. O tarz bir şey almak lazımmış. Hani böyle elinde ne bileyim meşale gibi gezdirmek de çok hoş durmuyor bence. <laughs> Bir süre sonra kolunu ağrıyor. Şimdi bakalım neredeyiz? Şurada bir map tarzı bir şey var mı? Hyunwichi bu içeriden girme diyor. Burası kapanmış. Mecbur buradan gireceğiz zaten. Güzel turistik bir yere benziyor. Ama büyük ihtimal sokuyorlardır burada. <laughs> Yani fiyatlar yüksektir demek istedim. Dayı teyipten müziği açmış ya da telefondan, neyse artık. Şıngır şıngır dinleye dinleye geliyor. Şu an inanın nereye gittiğimi bilmiyorum bile yani. Sadece Kore'de bulunmanın verdiği güvene dayanaraktan yürüyorum. Haritadan bakacağım nereye gittiğimi ciddili. Neredeyim? Yola çıktım zaten. Bayağı yürümüşüm. Belli olur mu? Şuradaydım. Şuraya kadar yürümüşüm. Şimdi buradan düz yola çıkacağım. Buradan da artık geri döneriz herhalde. Orada fotoğraf çekilmeye dönecektim ama e yeter. Çekildik zaten. Yani görmesi bile bana iyi geldi açıkçası.
Ya da bir tur geriye doğru mu yürüsem? Bence geriye doğru bir tur yürüyeyim. Bence o manzara bir tur daha görmeye değer. Ben buradan dönüyorum. <laughs> Hadi bakalım bu. Artık burası sadece bana ait. Görüşürüz arkadaşlar. Akşam, artık akşama doğru update ederim burayı ya da artık bu son video olur. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar aynı yolu geri döndüm. Şimdi otobüs durağı için on dakika yürü dediği yolu yürüyorum. Yol full bayır. Ya tek başıma yürüyorum. Araba bile geçmedi. Ah. Burada mezar var galiba. Taş dikmişler. Veya anıt da olabilir. Başka bir şey de olabilir. Normalde Türkiye'de böyle bir şeye asla kalkışmam. <laughs> Burada, burada güvenlik çok fazla diye bu tarz bir şeye kalkışıyorum. Ama insana harika hissettiriyor. Ha, ilk araba geçiyor şu an yanımda. Gerçekten inanılmaz bir his. Özgür hissediyor insan. Herhalde on dakika yürü dediği yol şu karşıda. Orada otobüsler falan görüyordu, gördüm geçiyordu. Gerçekten inanılmaz yorucu ama unutulmaz bir gündü benim için. Gerçekten çok güzeldi yani. Bu kısma kesin gelin. Yani Seogwipo kısmına kesin gelin. Ve yani gerçekten inanılmaz bir şey. Oh. İnanılmaz hissettiriyor insana. Hani böyle telefonu, telefonu, kulaklığı, mulaklığı çıkarın. Her şeyi çıkarın. Kafanız tamamıyla boşalıyor. Yani o okyanus sesinden gerçekten, ya da deniz mi desem, Japon denizi diye mi geçiyor, bir şey deniz diye mi geçiyor bilmiyorum tam olarak coğrafi olarak. Ama suyun yanında gerçekten o su sesi insanı aşırı mutlu ediyor. Şimdi biraz medeniyet görmeye başladım. Şu on dakika içinde elektrikli bir tane otobüs geçiyor, sekiz yüz seksen. De ben buna binmeyeceğim. iki yüz otuz bir bekleyeceğim galiba. Şimdi bakacağım birazdan telefondan da. Ama buraya kesin gelin arkadaşlar. Özellikle hani <laughs> böyle bir sevgiliniz olursa yani burada yürüyüş yapmak bence her çift için okey yani. Her çifte ilaç gibi gelir. Yani ne bileyim, al sana aktivite yani, ne diyeyim. <laughs> Boş boş kafelerde, barlarda, orada burada gezmektense bence bu tarz yürüyüş özellikle burada çok iyi yani. O iki yüz seksen bir miydi benim binmem gereken, yoksa ben mi kaçırdım? Yoksa yüz elli saat bekliyor muyum yine? Burada bir tane durak varmış ve burada mı beklemem gerekiyor? Burada durak nerede oğlum? Ha, buradaymış. <laughs> Benimle aynı boyda olduğu için görmedim herhalde. Buradan iki yüz seksen bir bekleyeceğiz. iki yüz seksen bire bineceğiz.
Bakalım bu bindikten sonra kaç, seksen sekiz dakika yolumuz var arkadaşlar. Artık kim öyle kim kalır <laughs> diyeyim. Yani saat beş, altı buçuk, hadi trafik trafik oldu. Kore trafiği oluyor çünkü. beş buçukla beş ile altı arası kabus gibi oluyor. Takside yeltendi ama binmeyeceğim taksiye. Buradan çok yazar çünkü. Yani beş buçuk altı de ona, altıda artık guest house'ta olurum. Ondan sonra artık duruma göre bakarız.